Motorsport Türkiye'den herkese merhaba. Intercity İstanbul Park 2021 Türkiye Grand Prix'sinde podyuma çıkacak isimlere verilecek özel kupayı bugün tanıttı. 8-10 Ekim tarihleri arasında Intercity İstanbul Park'ta gerçekleştirilecek olan Formula 1 yarışı kadar yarışı kazanacak pilotun alacağı kupada heyecanla bekleniyordu. Üzerinde pistin akıllara kazınan ünlü 8. virajı ve Türk kültüründen esintiler taşıyan Formula 1 kupası bugün tanıtıldı. Intercity İstanbul Park tarafından özel olarak tasarlatılan galibiyet kupası tüm pilotların en çok zorlandıkları meşhur 8. virajdan ilham alıyor. İstanbul Park'ın tüm dünyaya nam salan meşhur 8. virajına atıfta bulunarak Magic 8 temasının işlendiği kupa Türk kültüründen esintiler taşıyor. Formula 1 kupasının en üst bölümünde ise bayrağımızdan esinlenilen ay ve yıldız figürleri bulunuyor. Kupa geçtiğimiz sene olduğu gibi bu senede şıklığı ve tasarım temasıyla adından söz ettireceğe benziyor. 5 kilo ağırlığındaki kupa 50 cm yüksekliğe sahip. Ay ve yıldız figürlerimizin ön plana çıktığı kupa Türk motifleriyle de dikkat çekiyor. Metalik gri ve bronz rengindeki kupayı kimin kaldıracağı sorusu ise tüm dünyanın gözü önünde 10 Ekim'de Intercity İstanbul Park'ta gerçekleştirilecek olan Türkiye Grand Prix'sinde cevabını bulacak.